O zaman gel gelelim Hz. Mehdi Aleyhisselam'a, değil mi? <clears throat> Kimdir bu? Hz. Mehdi diyoruz ama kimdir bu? Biliyor musunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor. Hazreti Allah Zülcelal dünya, bakın bir gün bile kalacak olsa dünyanın ömrü, Allah Zülcelal o günü çeker uzatır da o günde adı adıma, babasının adı babamın adına benzeyen Allah Zülcelal yeryüzünde birini gönderir. Daha önce yeryüzü zulümle dolduğu gibi o yeryüzünü adaletle doldurur buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ismi neymiş?
Muhammed Aleyhisselam'a benzer.
Muhammed bin Abdullah aslında Hz. Mehdi Aleyhisselam. İyi de biz niye Mehdi deyip duruyoruz? Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Mehdi sıfatı. <laughs> Bunu bilin yani. Mehdi niye Mehdi diyoruz? Hidayete erdirilen demektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah Zülcelal bir gecede eski halinden bambaşka bir hale çevirecek. Yani daha önce kendisi bile Mehdi olduğunu bilmiyor. 40 yaşına gelince Allah Zülcelal onu bir gecede eski halinden bambaşka bir hale çevirecek. Allah Zülcelal özel tecellilerde bulunacak. Zaten Hz. Mehdi Aleyhisselam ondan sonra hem müceddit hem müçtehit olacak. Müceddit ne demekti? Her yüzün başında bir peygamber gelmediği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? Dini yenileyen, daha doğrusu ölen sünnetleri tekrar canlandıran birisini gönderir buyurmuştu değil mi hadis-i şerifte? Her yüzün başında Hz. Mehdi Aleyhisselam bu arada son, yani son müceddit, aynen son yüzün başı demeyelim de son müceddit yani artık gelecek olan son müceddit Hz.
Yüzün başı.
Mehdi Aleyhisselam. Aynı zamanda müçtehittir de. Bak hem müceddit hem müçtehit. Müçtehit ne demekti?
İşte
İçtihat edebilecek kadar seviyesi olan değil mi? Yani kimlerden bahsediyoruz mesela?
peygamberlerden,
İçtihattan bahsediyorum.
sahabelerden, alimlerden.
Yani mesela İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, İmam-ı Şafii Hazretleri değil mi?
Evet.
Hz. Mehdi Aleyhisselam ne kadar Allah Zülcelal ilim veriyor? Şöyle hesap edin. 4 hak mezhebi bir araya getirecek Hz. Mehdi Aleyhisselam. Yani Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki 4 hak mezhep ya.
Evet.
Bunları toplayacak Hazreti seviyeyi sen düşün. Hani nasıl bir ilmi seviye, nasıl bir içtihat seviyesi olduğunu var gerisini sen düşün. Ayetten peki delilleri var mı Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişine dair? Direkt olarak ayetten delili yok. Ama işareti var mı? Bilen adama var. Bilen adama derken ne demek istiyorum? Mesela Allah Zülcelal felev şâhe lehedâküm ecmaîn. Eğer Allah Zülcelal dileseydi hepinize hidayetini verirdi buyuruyor değil mi? Yine aynı şekilde velev şâallâhu lece'aleküm ümmeten vahideten. Eğer Allah Zülcelal dileseydi hepinizi tek bir ümmet yapardı buyuruyor değil mi? Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde ümmet tek bir ümmet olacak buyurdu ya Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde. İsteseydim ben sizi böyle yapardım. Bakın bu Allah Zülcelal'ini bilmekle alakalı.
Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiği vakit aslında ümmet ne olacak? Tek bir ümmet olacak. Bakın bütün dünya hidayet üzere toplanacak. Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiğinde topla tüfekle değil, kendi rızasıyla bütün dünya Müslüman olacak. Seviyeyi düşünebiliyor musun? Bütün dünyayı topladı mı Allah Zülcelal? Bak hani şey buyuruyordu ya, eğer dilersem işte hepinize hidayetinizi veririm. Böyle cümleler görürseniz Allah Zülcelal'lerinden bakın aklınızda olsun. Allah Zülcelal'in bunu gerçekleştireceği bir zaman vardır. İstersen ben sizi tek bir ümmet yaparım. Allah isteseydi sizi böyle yapardı, tek bir ümmet yapardı tarzında ayetler var ya. Bunu gerçekleştireceği bir zaman vardır. Niye? Çünkü daha Bakara suresinin başında bile Zalikel kitabü la reybe fîhî huden lil muttakin. Bu kitap ki onda şüphe yok buyuruyor ya Allah Zülcelal'leri. Şüphe bırakır mı sence böyle bir şeyde? Muhakkak ki onu gerçekleştireceği bir zaman vardır değil mi? Hz. Mehdi Aleyhisselam zamanında bakın bütün dünya hidayet üzere ve tek bir ümmet farkındaysanız. Hadis-i şerifi hatırlayın şimdi. Eğer dünyanın son bir günü kalsa, hani kıyametin kopmasına bir gün kalsa Allah Zülcelal o günü uzatır da buyuruyor bak. Niye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri böyle bir beyanda bulunuyor? Anlıyor musunuz? Taşları oturtabiliyor musunuz? Bilmem anlatabildim. Bunu herkes görmeyebilir ama onu da söyleyeyim yani. <clears throat> Uzak bir delildir bu. Hz. Mehdi Aleyhisselam biz mübarek olduk diye mi gelecek peki? Hayır. Yani innallâhe lâ yugayyiru mâ bikavmin hattâ yugayyiru mâ bi enfusihim. Bir topluluk kendisini bozmadıkça Allah Zülcelal'leri, yani bir değiştirmedikçe Allah Zülcelal'leri onun üzerindeki nimetini değiştirmez buyuruyor ya. Biz düzeldik de o yüzden mi gelecek? Hayır. Daha demin gösterdiğim gibi. Allah Zülcelal'in sözünü yerine getirmek için gelecek Hz. Mehdi Aleyhisselam. Anladınız durumu? Yani biz mübarek olduk da bize Allah Zülcelal'leri birisini takdir etmiyor. Daha dünya zulümle dolmuş. O zaman geliyor zaten Hz. Mehdi Aleyhisselam. Anlıyorsunuz değil mi? Allah Zülcelal'in vaadini yerine getirmek, sözünü yerine getirmek için gelecek. Aynı zamanda şu hadisi kutsiyi de hatırlayın. Bu da onun delili olur aynı zamanda. <clears throat> Yani onu da ispat etmiş olur Allah Zülcelal'leri. Ey kullarım buyuruyordu yani öncekileriniz, sonrakileriniz, insanlarınız, cinleriniz toplansa, hepiniz en takva sahibi kimsenin kalbi üzere olsa, yani hepimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri gibi olsak, Allah Zülcelal'leri ne buyuruyordu? Benim şanım şu kadarcık artmaz. Değil mi? Göreceğiz işte o zamanlar geldiğinde göreceksin. Allah Zülcelal'in şanı şu kadarcık artmayacak. Yine hepiniz en şaki kimsenin, en azgın kimsenin kalbi üzere olsanız, Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Bir insanların cinleriniz, öncekilerin sonrakileriniz. Benim itibarım, şanım, şerefim şu kadarcık düşmez Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Aynı zamanda bu da onun delili oluyor. Niçin? Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan sonra çok kısa bir süre sonra Deccal çıktığında, daha doğrusu Deccal çıktığında çok kısa bir süre değil de o arada mesela zaman var. Deccal çıktığında çok kısa bir sürede bütün dünyayı tekrar küfre sürükleyecek. Bak Hz. Mehdi Aleyhisselam zaman gelecek, bütün dünya Müslüman olacak. Yine zaman gelecek, bütün dünya kısa bir süre sonra da, aynı zamanda çok da uzun değil dünyanın ömrüne bakınca.
Bütün dünya küfre dönecek. Bunların ikisini de göreceksin. Allah Zülcelal'in şanının şu kadarcık artıp düşmediğini de göreceksin itibarının. Aynı zamanda bu hadis-i şerifte delili oluyor. Bak dikkat et. Allah Zülcelal'in bir şey söylüyorsa onun altını doldurur yani.